Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kırmızı Kamera'nın bu bölümünde, yeni bölümünde çok güzel maceralara atılıyoruz.
Yeni bölümde.
Şu anda havalimanına gidiyoruz. Sabiha'da kalacağız. Yarın sabah uçuşumuz var. Yanımda da Sayın Hüseyin Arda Fındıklı.
Karam tayfa Avrupa'da. Çikolata yiyecek misin?
Ne?
Çikolata yer misin?
Ne yiyeceğim ben?
Çikolata.
Çikolata yok ya, var benim. Böyle flash'ı da açalım.
Ya oğlum onu tutma gözüme ya.
<laughs> Şu an indik vapurdan. Saat kaç? 11'e çeyrek var. Yani son zaten Kadıköy metrosu 12'de kapanıyor. Son metro 12'de, biz de bir yarım saat 40 dakika sonra ineriz. Maksat şöyle bir deniz havası.
Ya şunu gözüme tutma.
Alış. Bir hafta boyunca böyle. Arda acıktığı için şimdi şeye geldik. Kebo'ya geldik. Şöyle geldik. Gir abi. Kapalı mı?
Ne bokumu yedin Beşiktaş'ta?
Bir şey yemedim işte.
Yeseydin mal gibi Beşiktaş'ını.
Açım. Lan o zaman aç değildim, şimdi açım. Neyse bir bakalım, 40 dakikaya kadar falan yiyip metroya geçmemiz lazım, yoksa yetişemeyeceğiz.
Oğlum daha buluşalı bir saat falan oldu. Avrupa'ya da 7 gün falan birlikteyiz.
<laughs>
Yani ilk ikinci saatten dalacağım şimdi şuna Kadıköy'ün ortasında yani. Bomba ısmarlayacağım.
Canın sağ olsun, ısmarlarız lan.
Yok lan böyle değil, üzüldüm, ısmarlama.
He?
Ismarlama tamam.
Niye lan?
Bir böyle duygulu söyledim.
<laughs>
İstemedim. Canım şu an bomba çekiyordu, artık çekmiyor.
Tantuni yemeye karar verdik. Alle Tantuni'de tantuni yemeye karar verdik arkadaşlar. Sonra da bomba yiyeceğiz. Bombamızı yiyelim abi. Eşek ölüsü gibi çanta ya gerçekten. Çok ağır. Kamera durmuyor da bayağı ağır, 7 kilo. Aa.
Bir şat 80.
Ha?
Sana şimdi 500 lira versem deniz atlar. Beni takip ediyorsan iki katına çık.
Zap. Zap ne lan?
Beni takip ediyorsan 500 lira daha vereceğim.
He.
Denize atlarsın.
Yok kanka, ben kimse öyle bir şey yapmıyorum.
Ben sana diyorum oğlum.
Param yok zaten, ne yapacağım? Paramı da açacağım bir de.
Gelecek istasyon Sabiha Gökçen Havalimanı. Sayın yolcularımız, Sabiha Gökçen Havalimanı bu yöndeki son istasyonumuzdur.
Arda yine uyudu metroda tabii, şaşırtmadı.
Ne yapayım oğlum? Gece 12.30 oldu.
Kanka sen demedin mi sabahlayalım diye? Giden yolcuları arıyoruz da önceliğimiz yatacak bir yer ayarlamak. Mekan böyle abi.
Kardeş hatta giden yolcu şu tarafta bir yerde gösterdi.
Ha?
Değil mi? O yazıyor.
Tabelaya tarafta bir yerde.
Ne yazıyor? Oturacak yere bakalım. Ondan sonra en kötü şey yaparız ya. Zaten dış hatların yeri oraysa direkt çökeriz. Aa bak millet burada yatıyor matıyor.
Ya işte İstanbul Havalimanı'ndaki o şezlong oturaklar çok iyi. Burada öyle bir olanak yok galiba.
Aynen bak adam yerde yatıyor.
Henüz bulamadık yani varsa.
Yatacak bir yer bulduğumuzda tekrar devam ederiz diyor. Şu. PC 10.11 9.45'te. Aynen. Tamam. İyi geceler beyler diye Fehmi Kartal'dan mesaj geldi.
İyi mi geceler, uyuyacak yer arıyoruz.
Biz gerçekten uyuyacak yer arıyoruz ya. Yapalım mı bilet?
Bir de valizin şifreyi çıkaracak yoksa.
Yapalım mı?
Yapalım geç.
Başla da bakayım bir bakalım nasıl işliyormuş.
Deneyelim.
Ben bilgi girerek.
Şuradan bilgimi göstermiyor da.
<laughs> Mükemmel bir sansür atıyorum. Bakar mısın şuna ya?
Lan niye yazmıyor?
<laughs> Dur klavyeyi de göstermeyeyim de. Hüseyin Arda F, Fehmi K, Nazım Cemal I.
Hep
Görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Hadi gidelim.
bunu birine uçak yapayım da bari.
Kanka ben lavaboya gitmem lazım.
Lan daha yeni gittik.
Ya, bu başka. Günaydın. Pek uyuyamadım. Saat şu an 5 çeyrek falan geçiyor. Yavaştan şöyle göstereyim size. Hava da aydınlanmaya başladı. Olmazsa birazdan kalkar Arda yanına giderim bakalım. Evet, şimdi bir elimizi yüzümüzü yıkadık. Saat 6'ya falan geliyor. Arda yatıyor burada. Günün <laughs> ikinci uyuyan Arda Fındıklısı, bir de metroda uyuyordu. Arkadaşlar burada şeyde Sabiha'da içilebilir su çeşmesi var. Nerede diye soracak olursanız Mado'nun hemen arkasında. Rezil olmayın. Gelin buradan suyunuzu için bedavaya. Valizi vereceğiz. Onun sırası varmış. Fehmi de geldi. Şimdi onunla buluşacağız. Soluna bak, soluna bak. <laughs> Ne haber abi?
Nedir? Valizi falan hızlı bırak.
Evet evet. Bir şey?
Yok.
Eminsin.
Eminim. Fırat.
Kartal, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Şu anda an itibariyle Türkiye sınırları dışındasınız. Nasıl hissediyorsun?
Yo değilim.
Evet, Duty Free'de kardeşim.
Ya güzel. Gözlükle bu.
<laughs> Sen belli olmuyorsun, bekle.
Video tarafı.
Videonun kapak fotoğrafı bu olmayacak bu arada. Öyle uçak çekelim abi uçakları. Böyle işte.
Hello. How are you doing?
Would you mind? You wanna say something? I'm vlogging. Okay. Kapıya gidelim ya hadi.
Göz kontağına girdik adamla.
<laughs> Adam şaşırdı kanka.
Ben de ne yapayım diye ne yapıyorum dedim nasıl?
Arkadaşlar şimdi uçağa bineceğiz. Göster gate'i. Gate kapı demek bu arada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gidiyoruz, yolcuyuz. Kapat. Fehmi Kartal'dan hızlandırılmış Almanca dersi.
Ich heiße Fehmi, ich bin 20 Jahre alt. Ich wohne in Mersin. Ich komme aus in der Türkei. O kadar. Brüksel için de Je m'appelle Fehmi, bu kadar.
Uçağa bineceğiz şimdi. Fena rüzgar var. Size de geliyordur. Uçağa cold start yapıyorlar şu anda. Sesi duyuyorsunuz motorlardan. Evet. Almanya'da görüşürüz. Gel kardeşim gel. Gel.
Babalar Almanya'da.
Kapatmayı. Evet arkadaşlar şu an Köln Bonn Havalimanı'ndayız. Abi şu şeyi gösterir misin ya?
Robot yapıyor.
Adam kahveyi bile robot yapıyor. Trenle katedrale geçeceğiz. Dom Katedrali'ne. Fehmi bizi pasaport polislerinden kurtardı az önce. What is your purpose of visit? Gelirken yani Köln'de hem geldiğimiz hem gittiğimiz tarih yağışlı gösteriyordu ama şu an öyle değil, bayağı mutluyuz. Şöyle arkadaşlar bilet böyle. Metrodan indik. Şimdi Dom Katedrali'ne doğru çıkacağız. Abi sen kameraman olsana ya.
Çekiyor mu şu an?
Ben kendi kanalımda gözükmek istiyorum.
Tamam bırak. Metro girişi şu taraftaki çıkıştan olması lazım.
Tam oradan girer bir daha çıkarız yani.
Şöyle. Ama o nerede bilmiyorum.
Bu şey barok mimarinin en önemli eserleri.
Ya yar mı hoca?
Hoca. Oğlum öyle bu arada, vallahi öyle.
Yar mı hoca?
Biraz detay çekelim.
Bu ne yapay durmuyor mu?
Ama inşaat halinde yani. Nasıl ibadet yapacaksın kanka?
Allah'a dua etmeyen yer gidiyor. Ana baba kutsal ruh.
<laughs> Bir kere de şaşırt Arda Fındıklı. Evet. Önüne geldik de bayağı şatafatlı duruyor ya. Şöyle bir şey var. Çeşme.
Bayağı iyi lan. Vay be.
Belki çok yakından şöyle alsam. Kort. Hoca bir dur.
Şimdi içeriye girmeye deneyeceğiz bakalım.
Çanta.
Sayı giremez dedi. Oraya emanete bırakın. Sonra gelin dedi.
Benim çantaya bir şey demedim.
Tamam, seninkine bir şey demedi. Arda şey yapalım. Çantaları bırakalım. Birimiz kalsın girsin, diğeri gelsin sonra.
Kenara bırakın falan mı?
Şimdi onlar çantalarla girdiler de. Ben de buraları çekeyim bari sizlere. Fenasal yağmur yağıyor. Elemana bak. <laughs> Oo çok kötü. Ben buradan bile fena ıslandım ya gerçekten. Çok kötü. Çantaları teslim ettim. Giriş sırası bende. Şimdi vay be.
İşte ben bir hikaye anlatıyor ama işte yoktu ya.
Şey yapıyorlar mı? Ayin var mıydı? Millet oturuyor ama.
Çan çalıyorlar arada da ay.
Ha. Yarım saatte bir sanırım. Hazreti İsa ile alakalı yani Hristiyanlıktaki şeyleri anlatıyorlar büyük ihtimal.
Orası çan kısmı dedi Fındık sana.
Hı hı.
Burada şey var, 12 havariler falan var.
Şu şeyler değil mi? Bak.
Hala şu kısım falan hatta bura piksel olmuş diye <laughs> görüntü yüklenmemiş orada.
Aynen. Kara kara ufak ufak.
Değişik.
Mimarisi çok iyi ya gerçekten. Burada da yine mum yakma yerleri. Okuyun işte, ben anlamadım. Öyle inelim.
2000 yıllık tarihi olan bir arkeolojik alanın üstüne kurulmuş Dom Katedrali. Zaten bu tür yapılarda geçmişte bunların alt katmanları oluyor. Yani yıllar boyu yapılmış binalar tekrardan aynı yere farklı binalar yapılıyor. Bu şekilde üst üste yani belki de 3 tane 5 tane farklı farklı bina yapılmış oluyor. Hı. Dom Katedrali de bu kadardı arkadaşlar.
Bu kadar mıydı lan?
Aa, ne haber? İyi kanka, sen ne haber?
Ne seni arıyordum abi. Merhaba.
O adam <laughs> Antep'ten adam geldi.
Merhaba hocam.
Ne yapıyorsun abi?
Ne yapıyorsun lan? Video mu çekiyorsun?
Vlog. Kanka bize kendinden bahset. Kimsin sen?
Ben Antep'ten geldim. Adanalıyım.
Antep'in köyünden geldi.
Has Adanalıyım.
Sen şimdi nereye girmek istiyorsun? Giriş olmayabilir şu belediye.
Öyle.
İsim?
İsmim Sinan.
Giriş var da açık mı acaba?
Sen? Sen kimsin?
Ben İlker, okumuyorum. Dolandırıcılık yapıyorum.
<laughs> Niye Türkiye'deki yerin aynısını gelip Almanya'da yiyoruz? Başka bir yere gidelim.
Bence Kudret yakınsa Kudret'e gidin.
Bir bak Kudret'e yakınsa direkt oraya geçelim çünkü yağmur fena bastıracak.
Ama fena ya.
Neyse burada oğlum İsrail bayrağı niye var lan burada?
Ya da şey yapabilirler. Yarım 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 yiyip Kudret'e gidebilirler yani.
İsrail'i destekliyoruz.
Hayda.
İsrail'i destekliyoruz.
Hayda.
Alman hükümeti olarak ama.
Ha, değil mi?
Atıf'la da destekliyor.
Aynen. Yok canım.
Kanka YouTube'u açacağım, ileride büyük adam olursan olamayacaksın yani.
Sıkıntı mı olacak?
Aynen. 112 abonemle beraber seni batıracağım. Kaç dakika kanka yürüyerek Kudret?
20.
Sıçtık.
Şey de ben bilmiyorum.
Bu ne lan, tepe miydi bir şeydi ama.
Ve bana para lazım ya. Kamera alacağım 30 bin lira. Ha?
Amsterdam'da. Kek var bir tane üzümlü.
Önermenim denerim.
Kanka yiyorsun. Ağaç sana selam veriyor.
<laughs> Allah Allah, tecrübe konuşuyor herhalde.
Gel benim yanıma diyor. Ağaca tırmanıyor. Yok canım. Ben buraya ekstra hediye almıştım.
Pasaport soracağız. Gimbal'ın şarjı bitti. Şöyle bir Lego pasaport aldık. Şöyle bastık damgalarımızı. Varsa Amsterdam'da falan da basacağız. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Bir kilise daha.
Yürümekten nefes.
Buraya da gireceğiz. Sanırım ondan sonra yolumuzun üstünde başka gideceğimiz bir yerler kalmıyor.
Kaldırım taşı gibi bir şey bulduk da bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Ne bu abi?
Hiçbir şey.
Çikolata reyonuna geldik. Ya bayağı TR'de olmayan çikolatalar var. Neredeyse de aynı para zaten hepsi. Ne düşünüyorsun abi?
Topların ucuz olsa bir mutlu olacaktım da maalesef. Herhalde Türkiye piyasası aynı.
Maalesef. Evet. İlerisi şey oluyor daha mesela böyle gidiyor. Şurada bir tane şey vardı. Böyle bina. Ne bu? İnternette ne diyor buna?
Burası
Heh. Ne bu abi?
Burası
Konuş artık.
Akademie der Künste der Welt. Herhalde Kaiser William Ring mi? Yok, Ring de değil.
Ya her neyse bir şey işte ya.
Bina.
Ha, bina.
Oğlum Fener formalı adam var lan şurada.
Nerede?
Bak gidiyor yürüyor şeyden.
Hani? Ha gördüm.
En genç Fener fanı.
Şurada. Suyu gösterir misin? Bak bir bunu aldık. Bu şey normal su. Bir de onu göster. Bu da karbonatlı soda gibi.
O da dümenden soda.
Tatlarını bize tarif et.
Ya bu böyle tatlandırılmış soda gibi. Yani soda içince Türkiye'deki sodada bir şey olur ya böyle.
Yani sodanın ama gazı kaçmış soda gibi.
Aynen böyle bir yakma olayı.
Yakar.
Bunda öyle bir şey yok. Su gibi içebiliyorsun.
Aynen. Bu su zaten <laughs> gerçekten tuvalette alınmış su yani.
Ama var ya bu tuvalet suyundan çıkmış bir şey yani.
O kadar lezzetsiz ki çok kötü yani.
Su desen su değil. Böyle garip grup bir şey.
Aynen.
Su konusunda sınıfta kaldı.
Evet, su kaldı aynen.
Ne olsa da içsek şu an.
Vallahi Hamidiyesi olsa keşke.
Lıkır lıkır bir litre su içerim şu an abi diye.
Şimdi şuraya doğru gideceğiz. Orada bir şey var. Köprüden geçeceğiz. Bir de beyler bu ne kafesi?
Ardalı İbrahim'in kafası.
Bir köprüdeyiz. Köprünün ismi neydi?
Hohenzollernbrücke.
Bir daha söyle.
Hohenzollernbrücke.
Tamam abi. Bakın burada insanlar sevgilileriyle, partnerleriyle kilitler asmışlar. Mesela burada random birini seçelim abi.
Gel bunu özel alalım.
Seç random birini.
Mehmet ve Melisa. <laughs> Direkt Türk'ün <laughs> Şevval ve İlker.
Harbi mi lan? Oha direkt Türk. <laughs> Lan oğlum. <laughs> Direkt Türkiye'ye denk geldik ya. Neyse.
Ama adamlar
Buradan şu şekilde katedral de gözüküyor. Dom Katedrali de arkamızda. Şimdiki planımız şurada şu binaya çıkmak. Oranın tepesinden de baya güzel bir manzara varmış. İsmi neydi oranın Fehmi?
Köln üçgeni, Köln Triangle.
Tamamdır.
Ben de bugün yabancı diller uzmanıyım herhalde.
Oğlum yediğimiz yemeği çekmedik lan.
Yemek çekilir mi Müslüman kardeşim?
Nerede yediğimizi söyle o zaman.
Kudret'te.
Çıkacağımız bina şurası. Giriş ne kadar demiştin?
5 euro.
5 avro.
Euro.
Çıkabiliriz, izin verdim.
Okay.
Yeah, we will gonna buy three tickets. Where do we enter? From here? Okay.
Alright. Okay. Benim sayemde 1 euro kârdayız. Gelin abi. Gözyaşını sildiğin mendilin olayım. O 24 diyor lan. Oo bas. Fehmi gelmeden çıkar. Bas bas bas.
Eyvah, tamamlayacağız asansörü.
Aa.
Beyler bu kule var ya bu kule.
<laughs>
Emre'cim, evet bu sabah gelen
Nereden? Push. Aa. Oy, 4 euroya değdi şu an biliyor musun?
Hepsini atalım.
Fırlat fırlat. Bu arada fena mekan ya. Yani arkadaşlar Köln bu kadardı. Ayağımızın altını, Köln'ü ayaklarımızın altına aldık. Kapat.
Biz de böyle bilirsiniz.
Ya. Köln'deyiz. Şu anda neredeyiz abi? Trendeyiz. Nereye gidiyoruz?
Konya yolundayız abi.
Hayda. Aachen'e gidiyoruz. Şöyle atıştırmalıklar var. Red Bull'umuz var. Pringles var. Fehmi var.
Yol yaralandı bana.
Yol nasıl yaralandı lan? 54 Fehmi az önce Alman arkadaşa Pringles ikram etti, almadı. At ağzına. Aachen'in şeyi, tren istasyonu.
Falan diyorlar da çok iyi.
Fehmi'nin arkadaşının evine geldik. Kendisini de birazdan tanıtırız size. Hocam kendini tanıt.
Ben Eren. Buraya geldik. Sonra atıldım Türkiye'ye, deportlandım. Şimdi geri geldim.
<laughs> Meslek olarak sigara sarımcılığı yapıyor şu an.
Okumaya çalışıyorum. Gidiyor yani okul. Öyle takılıyoruz.
Adam bizi bugün gezdirecek Aachen'e.
Bugün turlatacağım.
Alnımda bir şey diyeceğim. Ben gezilecek hiçbir şey yok sanıyordum ama yolda dehşet bir kilise gördük kanka.
Manzarayı göstersene.
Siyah.
O şurası, gelin.
Kanka bu adamın evinin en güzel yanı burası.
Manzaralar çok iyi iki tarafta.
Yani burası şöyle, kat sınırı 4 bu tüm mahallede.
Aa, direkt şeyi görüyorum ben.
Benim ev çatı katı olduğu için kaçak kat gibi 5.
Yani sen görebiliyor musun orayı?
Oha.
Vay anasını.
Çok iyi lan.
Kafayı
Oo, bu da aç.
Lan.
çıkarabiliyorsun.
Lan lan lan, ben burada kaldım. Buradan gelip görelim.
Abi en sağda katedral falan da gözüküyor.
Oo, çok iyi.
Oy. E oğlum burada bayağı bir şey var gezilecek.
Vay anasını.
Bak en sağda uzakta katedral var.
Evet, gördük onu.
Aha, o çok güzel.
Şu değil mi?
Fotoğraf alayım ben de ya.
Hani cennet gibi yer bu arada.
Abi Aachen sokakları. Abi nasıl buldun şehri?
Abi on numara ya. Gayet iyi. Yani beklediğimden çok daha iyi.
Ha, biraz küçük şehir gibi. Ben hani küçük şehir gibi bir şey bekliyordum ama bayağı şey oldu yani, güzeldi.
Çünkü ben şakasız bugün Eren'in evinin aşağısında house test döner gibi Eren'in evine geri çıkıp günü bitireceğimizi bekliyordum.
O bayağı gerçekten şey yaptı beni.
Bayağı gezdik yani.
Güzeldi. Tatmin etti şehir yani.
Ve yukarı sokakları gösteremedim falan ama bayağı tatlı yerler vardı.
Sabah da şurada kahvaltı yapalım.
Nerede?
Kırmızı mekan değil mi?
Bu Nobis'in tepesinde bak şurada çok çok güzel bir balkon var.
Direkt şu katedrali gören yerde.
Orada açık havada güneşli.
Evet.
Güzel olur.
Evet arkadaşlar, Aachen'de bu gece de bitiriyoruz.
Otobüste buraya gelmiştik değil mi? Tekrar otobüste rahat rahat trene gider.
Yarın sabah tekrardan Brüksel'e yola çıkacağız. Kendinize iyi bakın.
Ya normalde daha fazla da kalabilirdik.
Devam.